Şuraları eğlendi.
Çocuklar odayı toplarıyla doldurmuşlar. Her tarafı da böyle minderlerle kaplamışlar ki çıkmasın toplar diye. Ali Ekber şimdiden oynuyor.
Babam buraya getirmeseydi gider.
Gidiyor geliyor, emekliyor. Aynen giderdi ve hoş olmazdı, değil mi?
Birazcık sağa sola hepsi ortada.
Evet, evet, evet. Ali, ne yapıyorsun?
Buraları minderle kaplıyorum.
Tamam kapla, oynayın oynayın. Biraz keyfinizi çıkartın.
Aa, abi, abi.
Ay, Ali attı, top attı. Ali, Ali, Ali attı. Ay, Ali sarı top attı, bir tane sarı top. Renkleri de söyleyin bu arada. Hadi Betül sen de oyna.
Sarı.
Sarı. Başka ne, hangi renkler var? Oy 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 oy. Betül abla coştu coştu. Hop, Ali mavi topu da bana attı. Aa, Betül sarıyla, ay maviyle yeşil attı. Evet. Hop. Aha. Biri çıktı. Yoldan biri çıktı.
Getirdim.
Evet, mavi top. Ali Sebe. Aa, oy, <laughs> yandan bana yeşil top attı Betül abla. Ay, oh. Aliş. Aliş hadi bakalım. Hoppala. Aa, Betül abla. Kapıyı kapatmasan iyi olur. Babam belki gelebilir. Duyalım.
Biri.
Öyle mi çalar diyorsun? Hop. Aa, ay başına çarptı. Ali de atıyor. Ali komik komik Ali. Ali, Ali kırmızı top attı. Ali sarı top attı. Betül ablanın kafasına da attık. Sarı top attık. Mavi top, mavi top attı. Aferin, mavi top attı Ali.
Birazdan.
Aha, bowling. Bowling kupaları. Ali yeşil top atıyor. Ah ah bana geliyor. Top savaşı mı oynamak istiyorsunuz? Atıyorum size. Dubalardan da atayım. Hop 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 hop.
Buba buba.
Ney ney?
Sen duba dedin ya.
Oy.
Duba dedim duba.
Ya aslında onun ismini tam bilmiyorum. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Bowling.
Al.
Neyi denir ya? Vallahi hatırlayamıyorum tam. Atıyorum. Atıyorum.
Ay bana neydi?
Atıyorum. Yeşil top attım. Yeşil top Ali'yi de attım. Sarı top. Aa, değmedi Betül'e. Kırmızı top atıyorum. Değmedi. Aa, Ali'ye. Ali sana da attım yeşil top.
Buba buba.
Aa. Aa. <laughs> Küpe oldu kulağına. Ali, ay, Ali başına çarptı. Komik komik oldu. Ay bana atıyorlar. Ay bana atıyorlar. Ay çarpacak bana. Ay kaçıyorum kaçıyorum.
Yanında
Kaçıyorum kaçıyorum. Toplara bakın ya, ne güzel görünüyor.
sana top vermeye çalışıyorum.
Bana top mu vermeye çalışıyorsun?
Bak kırmızı da orada.
Aha, ben de sana atmaya çalışıyorum o zaman. Sen bana verirsen ben de sana atarım. Aliş'e de atarım. Sana da atarım. Aa, aa koluna değdi. Ay kollarına değdi. Hop. Oy başına.
Ali komik komik bir de öyle ya. Çok tatlı. O, of canım acıdı ya. Ay pembe top. Ay Barbie'li top da attılar bana. Ay bir Barbie'li topu da gösterelim. Ay şurada çok şirin bir top. Betül ablanın kafasına çok... Ah. Ay sakatlanacağım ben, kaçıyorum, sakatlanacağım. Ben kaçıyorum.
Ay ay.
Kaçıyorum.